Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün size köpekleri göstermek istedim. Gayet neşeleri yerinde. Az önce yemeklerini verdim. Şimdi oynuyorlar. Yalnız bizim Tarzan'la Mercan biraz sert davranıyorlar. Tabii Miço'nun da geri kalır yanı yok. Oyunu başlatan o. Hayvanlara önce saldıran, atak yapan kendisi. Tabii bizimkiler beraber büyüdükleri için beraber hareket ediyorlar. İki kardeş. Bak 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 bak. Şşt. Şşt. Tarzan buraya gel. Tarzan aklı fikri. Tabii yemekte. Gel kızım buraya. Gel oğlum. Bak görüyor musun? Ne yapıyor oğlum sana o Miço? He? Bundan 3 gün önce Tarzan sert bir hareket yaptığı için Mercan'a arka ayağında bir problem var Mercan'ın. Ama tahmin ediyorum geçecektir. Yine ben bunların vitaminlerini başladık. Yine sabah bir kaşık yoğurda üstüne amino asit veriyoruz. Akşam da supplement kilo başına veriyoruz. Tarzan yaklaşık 40-45 kilo gelir tahmin ediyorum. Belki de 45-50 arasıdır. Mercan da 40-45 arası vardır diye tahmin ediyorum. Ona göre hapları dengeli veriyoruz. Hem gelişimleri açısından hem sağlıkları açısından yem takviyeleri gerekiyor.
Miço da yürek yemiş. Hakikaten yani geri vites yok hayvanda. Şşt! Efe. Soğuk, 2 gündür, 3 gündür soğuk vardı. Havalar bayağı sert gidiyordu. Hava bugün gündüz vakti tabii öğlen biraz kırılmış gibi. Tabii yine akşamüstleri güneş düştüğü zaman yeniden soğuklar artacaktır. Mercan. Bu da bizim Darky. Şeytanın teki. <laughs> Özellikle Miço bir numaralı takipçisi. Miço. Tabii bu muşambayı böyle kim parçaladı dersiniz? Tabii ki bizim Tarzan'la Miço'nun vukuatı. Yapacak bir şey yok. Neyse biz bunları rahat bırakalım. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.